Yahyalı'dayız. Şu an Yahyalı'nın Ulu Camisi'nin, Yahyalı Camii Kebir'in önündeyiz. Ahşap yapılarla entegre bir caminin girişindeyiz. Ardından şelaleleri de tek tek ziyaret edip Yahyalı gezimizi sonlandıracağız. Mototarih TV'ye hoş geldiniz. Yeni bir video için birlikteyiz. Bugün Kayseri'nin Yahyalı ilçesine karış karış elimizden geldiğince gezmeye çalışacağız. Evime en uzak ilçelerden bir tanesi Kayseri'nin. Kayseri'ye bağlı en uzak ilçelerden birini bugün gezeceğiz. Adana sınırındaki ilçelerinden bir tanesi Kayseri'nin. Ve bugünkü videoda Mototarih TV ve Emin Film ortaklığında ortak yapımı bir video ortaya çıkacak. Umarım biraz daha benim konseptimden farklı bir çekim kalitesiyle, başka bir prodüksiyonla çekilmiş bir video ortaya çıkacak bugün. Çok az kaldı artık Yahyalı ilçesine. Bir saatten fazla süredir yoldayım. Yani 80-90 kilometre bir yolculuktu. Buradan da Kapuzbaşı'na, Yahyalı'ya bağlı Kapuzbaşı şelalelerine gideceğiz. Orası daha uzak. İşte Yahyalı ilçesine giriyoruz. Ve bir tuzak daha var burada. Tuzaklanmış bir kasis. Aha da Ulu Cami'ye geldik. Yahyalı'nın Camii Kebiri, Ulu Cami'sine. Tamam, konum ablamız. Ya konum da şu. Bulduk, tamam, sus. Sus kadın. Şuraya koyalım ya. Yahyalı'dayız. Şu an Yahyalı'nın Ulu Camisi'nin, Yahyalı Camii Kebir'in önündeyiz. Kıble yönü bu taraf ama bu camiye yandan giriliyor. Giriş yönü diğer camilere göre farklı bir cami. Son cemaat yeri ve içeride ana kısmı var. Ahşap yapılarla entegre bir caminin girişindeyiz. Hemen sağımızda da Yahyalı Gazi Hazretleri'nin türbesi var. Birazdan ondan da bahsedeceğiz. Bu bölgenin en eski camilerinden birinin şu anda avlusundayız. Ahşap sütunları ilk yapıldığı günkü haliyle duruyor. Dönem dönem tamir görmüş. 1900 yılında yapılmış bir cami. Özellikle içeride ahşap tabanları falan dikkatinizi çekecektir. İlçenin kuruluşu 1071 Malazgirt Zaferi'nden sonrasına dayanıyor. Yahya Gazi Hazretleri Sultan Alparslan'ın gazilerinden bir tanesi.
Biliyorsunuz ki Sultan Alparslan komutanlarına Anadolu'nun bölgelerini tek tek fethetme görevi veriyor. Yahya Gazi de buraya gelerek burada burayı İslamlaştırıyor, Türkleştiriyor. Ama caminin tabii o dönemlerle çok bir ilgisi yok. Bu caminin yapımı 1900 yapımı, bir asırı aşkın süredir burada ahşap yapılarla entegre bir cami duruyor. Yönetmenimiz Emin Ergör'le birlikte Yahyalı'nın merkezinde ilk önce şöyle bir camiyi görüp bu şekilde buradan sonra da bir kilise yapısını görmeye gideceğiz. Ardından şelaleleri de tek tek ziyaret edip Yahyalı gezimizi sonlandıracağız.
Kayseri Yahyalı'nın suyla yazılmış destanı. Önce sakinliğiyle büyüleyen Yeşilköy Şelalesi'ni geziyor, hemen ardından rotamızı görkemli Kapuzbaşı Şelalelerinin nefes kesen manzarasına çeviriyoruz. Hazır mıyız?
Şimdi burası Yeşilköy Şelalesi.
Evet.
Videonun buradan itibarenki kısmı doğal güzellikler.
Aynen öyle.
Burayı nasıl çıkacağız ya? <laughs> Hani beni bitirdin ya.
Buranın çıkması mesele zaten.
Aslında video planlamasında bir kilise de vardı. Çamlıca köyün. Çamlıca mıydı?
Evet.
Çamlıca köyünde. Daha bir kale vardı. Ama <laughs> bu Kapuzbaşı yolunda tükendik. Ha, kertenkele. Bak gidiyor. Bak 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 gidiyor. Yolda yengeç gördüm yerde.
Yengeç mi?
O baraj gibi bir yerin şeyinde yanında.
Burası Kayseri Yahyalı, Saklı Cennet, Yeşilköy Şelalesi.
Ben ilk defa şelale görüyorum herhalde.
Hayatında.
Olabilir, aynen. Ve son gelişim. Ya. <laughs> Öyle gözüküyor. <laughs> Çok yoruldum.
Sen motosiklette geldiğin için yoruluyorsun.
Ya arabayla da usta bir şoför değilsen, şimdi Kapuzbaşı'nda da anlatırız. Şu an Yeşilköy Şelalesi'ndeyiz. Biraz da stresli yol.
Evet.
Arabayla da stresli yol. Çok fazla viraj var ama dinlendirici su sesi.
Evet.
Bir de kafamın köşesinde hep şey var. O indiğimiz 40 kat bir merdiven indik yolda. Onu bir daha çıkmak var. Ve yarısını <laughs> çıktık çıkmadık.
Sigara içenler şurada bir yerde öldü. <laughs> Onu diyeyim. <laughs> Daha yarısını çıkmadık. Sigara yok. Ama bende hafif bir şeker göbeği var. Bol şeker yemekten. O mahvediyor beni. Dilim damağım kurudu. Motorda su vardı. <laughs> Suya ulaşmam lazım. 40 katlı bir bina tırmanmış gibiyim. Bacaklarım benden bağımsız hareket ediyor.
Yeşilköy'ün huzurlu atmosferini içimize çektik. Şimdi istikamet, Türkiye'nin en görkemli doğa harikalarından biri. Kapuzbaşı Şelaleleri. 7 farklı şelalenin aynı anda döküldüğü o nefes kesen manzaraya ulaşmak için yollardayız. Az kaldı, büyük şölen bizi bekliyor.
Burası da sallanan köprü.
Baba o kadar korkutucu bir sallanması yok gibiydi. <laughs> Şey gelene kadar. Su var ya şeyde inanılmaz temiz bir su.
Aynen. İçiliyor bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Yahyalı inanılmaz temiz bir ilçeymiş.
Evet.
İnanılmaz temiz her yere. Bak etrafta çöp bile yok. Ve ince bir mangal kokusu var.
Evet. <laughs> Şurada.
İşte Kapuzbaşı'ndayız. 7 farklı kaynaktan, yaklaşık 70 metreden coşkuyla dökülen bu doğa harikası, sadece izlemiyoruz, doğanın saf gücünü hissediyoruz. Gerçekten nefes kesici.
Su sesine doydum bugün. Çok iyi. Şurada gördüğün manzara o yolun çilesine değiyor. Biraz böyle Harry Potter kırması bir işçilik var. Şeylerde. Buralarda.
Buranın merdiveni daha iyi. Yormuyor.
Aynen. Riskleri daha düşük merdivenlerin. Ve görseli çok iyi. Vallahi çok hoşuma gitti. Dikkat, kaya ve taş düşebilir abi, düşerse. <laughs>
Ölürüz.
Ana yapacak bir şey yok.
Yani güzel bir Yahyalı gezisi oldu.
Evet.
Doğal güzellikler anlamında tertemiz bir ilçe. Bakir bu şeyle, doğasıyla birçok noktası korunuyor. Su sesine doyduğum bir gün oldu. Tarihi bir camiyle başladık Yahyalı gezisine. Ardından şelalelerle devam ettim. Şu an burada noktalıyoruz. Videonun sonuna geldik. Veda konuşmamızı yapalım. Emin filmcilik noktasında, YouTube'a içerik üretme noktasında devam eden aylarda inşallah çok başka bir noktaya gelecek. Kaliteli içerikler üretiyor. Hem benim hem onun kanalına abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı, abone olmayı, beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Katıl üyeliğimiz aktif. Bu tarz gezilerimize destek vermek için bize katılmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.